Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik o yolsuzluk rüşvet soruşturması dedik de belediyede yaşananlara bir bakalım şimdi. iki bin yirmi dört senesiydi, Arnavutköy'de toplu ulaşımda pilot bir uygulamaya başlandı. Minibüslerde de İstanbul Kart uygulamasıyla birlikte ilçedeki birçok minibüs seferi iptal oldu. Vatandaşlar ilçe merkezine gitmek istediler. E zaman zaman saatlerce İ E T T otobüsünü de beklemek zorunda kaldılar. İlçe belediyesi vatandaşın ulaşım çilesine derman oldu. Ücretsiz ring araçlarıyla vatandaşlar artık öyle saatlerce durakta beklemiyor.
İstanbul'un ulaşım ve trafik sorununu çözmek. İlk aktarmaları ücretsiz hale getireceğiz. Arnavutköy ilçemizden başladık. Yakında Allah'ın izniyle minibüs hatlarımızın tamamını toplu taşıma sistemimize entegre ediyor olacağız.
Minibüsler kalkınca kötü oldu.
Evet, bir saat çek- bekliyorum mesela, zorluk çekiyoruz. Memnun değiliz.
Çok bekliyoruz. Evet. Yani durakta çok bekliyoruz arabaları.
Vaatler verildi, projeler geliştirildi. Ancak o projeler nedeniyle vatandaş mağdur oldu. İ B B'nin görevini ilçe belediyesi üstlendi. Toplu ulaşım sorununa yerli ve elektrikli otobüslerle çözüm geldi.
otuz sekiz mahallenin birbiri içerisindeki ulaşımı dahi toplu ulaşımla alakalı e, çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Ve bunu dile getirdik, ifade ettik. Bununla alakalı bırakın çözüm e, üretmeyi, e, bizim birçok hattımız, seferlerimiz e, iptal oldu e, ve vatandaşımız burada mağdur oldu. Ben hangi mahallemize gidersek gidelim, e, ilk önce bizim vatandaşımızın şikayet e, sıralamasında ulaşım var. Toplu ulaşım var. E, bununla alakalı çözüm, çözüm üretmek zorundaydık.
Arızalanan araçlar, seferleri iptal olan İ E T T otobüsleri ilçe sakinlerine gına getirmişti. Arnavutköy sakinleri İ E T T duraklarında uzun uzadıya otobüs bekliyordu. Vatandaşın derdine derman ilçe belediye başkanı oldu ve ilçeye kazandırdığı beş elektrikli otobüsle ilçede ücretsiz hizmete başladı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi dört yılında minibüslerde İstanbul Kart dönemini hayata geçirdi. Pilot bölge olaraksa Arnavutköy ilçesi tercih edildi. Minibüslerdeki değişim sonrasında hatlar ve güzergahlar değişti. İlçe sakinleri için toplu taşımayla yolculuk yapmak çile oldu.
Sabah yedide buraya gelin. Ben Hadımköy aracı full. Hani binecek yer yok. İnsanlar üstte biniyor. Büyük bir mahcubiyet yaşıyor. Yani insanlar bu sefer münakaşaya yer verilmiş oluyor yani. Sonuçta herkes gitmek istiyor bir yerlere. Araç çok dolunca insanlar bu sefer itişme kakışma oluyor yani.
Hem şoförler odası hem büyükşehir bununla alakalı e, çalışma yaptılar. Yetersiz kaldı ve biz de sonunda şunu söyledik. Yani vatandaşımızın bu çığlığına duyarsız kalamayız.
Biz de ses vermek zorundayız. Bütün sıkıntıları birden çözebilecek bir husus değil ama takviye olabilecek, sıkıntıları bertaraf edebilecek on beş tane elektrikli otobüsümüzü e, hamdolsun siparişini vermiştik. İlk etabı beş tanesi geldi. E, şu anda hizmet veriyor.
beş otobüsle başlayan proje ise yıl sonunda on beş otobüse kadar çıkartılması hedefleniyor. Vatandaşlarsa ücretsiz ulaşım projesinden memnun.
Sabah işine giderken e, İ E T T'nin, e, A R N'lerin, işte minibüslerimizin eksik kaldığı yerde bu otobüslerimiz yetişiyor. Onlara takviye oluyor. Tabii e, her mahallemizde biz bu e, ulaşım sıkıntısına çözüm üretmeye çalışıyoruz ve bu anlamda mahallelerimizin tamamında bu talep gelirse, ihtiyaç olursa ta, e, biz bunu karşılayacağız.
İndi binde otuz beş lira olmuş. Halk için iyidir tabii yani vatandaş bu soğukta, yağmur, karda, fırtınada beklemez. En azından rahattı. İşine gider, pazara gidiyor, işini görür yani.
Bu işleri yapmak vizyon ister. Mustafa Başkan da burada vizyonunu ortaya koydu. Bu bir yarıştır. Hizmette yarış kazanmak vardır. Rabbim muvaffak eylesin.
Çukurova'nın